Kenya, vahşi yaşam ve kabile hayatının fotoğrafının çekilmesi için dünyada e, sayılı noktalardan bir yer, bir tanesi. Ee, öncelikle Türk Hava Yolları'nın direkt uçuşu olduğu için İstanbul'dan direkt uçuşlar beş saat gibi kısa bir sürede Nairobi'ye ulaşabiliyoruz. Nairobi'den ister karayoluyla ister e, ufak e, pırpır adlandırdığımız uçaklarla e, National Parklara e, kısa bir yolculukla da ulaşma şansımız var. Kenya'da genelde e, lodge'larda kalıyoruz Nairobi'nin haricindeki destinasyonlarda. Bu lodge'lar e, aslında çadır anlamına gelse de çok lüks ve e, konforlu konaklama imkanı sağlayan yerler. Kenya'da ekvator çizgisine yakın olduğu için e, gün genelde altı buçuk gibi e, aydınlanıp e, saat akşam altı buçuk gibi kararıyor. E, zaten National Parklarda da bu saatler arasında açık sayılabilir. E, biz National Parklarda genellikle dört çarpı dört jipleri kullanmayı tercih ediyoruz. Jipler normalde altı kişi kapasiteli olsa bile e, özellikle fotoğraf turu açısından dört kişiden fazla kullanılmasını pek tavsiye etmiyoruz. Çünkü e, orada biraz fotoğraf için anlık hareket etme imkanınız olması gerekiyor ve altı kişilik bir araçta bu çok fazla mümkün değil. Ayrıca jiplerin üstü açık olduğu için e, sizin çok rahat fotoğrafınızı ya da videonuzu çekme imkanı size verecek araçlar. E, diğer alternatif minibüsler, fakat e, konfor bakımından pek e, yollar da iyi olmadığı için biz e, minibüsleri tavsiye etmiyoruz. Genelde jipleri kullanmanız daha sağlıklı olacaktır. E, akşamları Kenya'da hava sıcaklığı çok düşüyor. Gündüz ve gece arasındaki e, sıcaklık farkı çok fazla olduğundan e, yanınıza giderken e, aslında dört mevsim kıyafetle gitmenizde fayda var. Kenya'ya giderken bilmeniz gereken şeylerden bir tanesi de e, sıtma hapı ve sarı humma aşısı. E, bunu Türkiye'de gitmeden önce doktorunuza danışarak e, ilacı alıp e, iğnenizi, aşınızı yaptırabilirsiniz. E, Kenya'da fotoğraf turuna gidiyorsanız öncelikle e, Masai Mara, Lake Nakuru ve Amboseli e, parklarını ziyaret etmenizi şiddetle tavsiye ederim. E, Lake Nakuru'da e, yırtıcı ve ötücü kuş türlerini, Masai, e, Masai Mara'da Masai, Masai kabilesini ve Big Five olarak adlandırdığımız hayvanları görme şansımız var. E, ayrıca Amboseli'de ağırlıkla fil e, ve Kilimanjaro dağ manzarasını çekme şansınız da olacaktır.
Kenya için gerekli malzemelere gelince e, başta jipte kullanılmak üzere e, şu tür bir yastığa ihtiyacınız olacak. Buraya lensinizi koyarak e, jipte, jipin demirine bunu oturtup lensinizi de üstüne sabitleyebilirsiniz. Aynı zamanda gene e, priz farklılıkları olabildiğinden bu şekilde dünyanın her tarafında kullanılabilen uluslararası adaptörler var, priz dönüştürücüler. Bunlardan da yanına en az yanınıza iki ya da üçer tane almanızda fayda var. E, gerekli olan malzemeler e, diğerleri ise e, çift body gitmenizi öneriyoruz. E, malzeme bakımından sıkıntı yaşarsanız pek kolay çözebileceğiniz yer değil Kenya. E, lens olarak kullanmanız gereken e, yirmi dört yetmiş milimetre geniş açı lens, e, yüz dört yüz zoom lens ve beş yüz ya da altı yüz fix zoom lens götürebilirsiniz. Fakat dikkat etmeniz gereken, e, şey jipte bulunan kişilerin lens özelliklerinin birbirine yakın olması. Çünkü, e, jipin duracağı bölge, e, herkes için ayrı şekilde konumlandıramaz. Sonuçta, e, çekeceğiniz hayvanı, e, sabitleme şansınız olmayacağı için jipteki kişilerin lensleri, özellikleri aynı olursa, e, verim açısından da herkes aynı şekilde fotoğraf çekme şansına sahip olacaktır. Bunun yanında, e, yanınızda mutlaka bol bol hafıza kartı, yedek pil olması, e, gerekiyor. E, yedek pilin amacı da gece belli bir saatten sonra oteller jeneratörle çalışmaya devam ettiğinden piliniz sabah kalktığınızda dolmamış olarak uyanabilirsiniz. Sa-, ertesi gün herhangi bir sıkıntı yaşamak istemiyorsunuz çünkü çok erken saatte, e, safariye çıkılıyor. Bunun için yedek pilleriniz de mutlaka yanınızda olmalı. Kenya'ya vize, e, Türkiye Cumhuriyeti'ne vize uyguluyor fakat kapıda girerken, e, şu anda elli dolar karşılığında kapıda vizenizi alarak kolaylıkla Kenya'ya giriş yapabiliyorsunuz.